Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere yine çok güzel bir lif modeli göstereceğim. Elbise lif modeli, modeli olacak arkadaşlar. Şimdi zincir çekiyorum. Şöyle üç dört tane zincir çekerek küçük bir yuva oluşturacağım. Minik bir halka yapıyorum. Şöyle. Sonra bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatarak şu şekilde fıstık yapıyorum. Üçlü de yapabilirsiniz, dörtlü de yapabilirsiniz. Şöyle yani dört defada da çekebilirsiniz, üç defada da çekebilirsiniz. Fıstığımızı kapattıktan sonra bir zincir çektik. Yine aynı fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Tekraren ilmeğimizi uzataraktan yine fıstık yapıyoruz. Bu şekilde üst üste yirmi tane fıstığımız olana kadar devam edeceğiz. Bu şekilde yirmi tane yapalım. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane fıstık yaptıktan sonra ilk yaptığımız şu minik halkanın içerisine şöyle tığımızı batıraraktan şöyle fıstıklarımızdan bir halka oluşturuyoruz. Burası elbise lifimizin yaka kısmı olacak. Şimdi aynı yere şöyle bir tane fıstık yapıyorum. <clears throat> Fıstığımı kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere iki tane fıstık yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki iki fıstık arasına yine fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Yani bu şekilde artırma yapmış oluyorum. V ve buraya V şekli vermiş oluyorum.
Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Her fıstık arasına V şekli yaparak, yani artırma yaparak aralarına iki zincir çekiyoruz. Her türlü V'den sonra da V arasında da iki zincir çekerek sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir halka oluştu. Şimdi iki zincir çekip şöyle ilk yaptığımız fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle şöyle birleştiriyorum. Tekraren V'nin ortasındaki zincire kaydırma tekniğiyle geçiş yapıp bir zincir çekiyorum ve yine fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra iki zincir çekiyorum. Hemen biraz önceki yaptığımız V'nin ortasındaki zincire geçiş yapıyorum. Yani aralara değil de bu artırma kısımlarının tam orta, ortadaki e, zincirlere yapmamız gerekiyor. Yani artırmanın üzerine yine iki tane fıstık yaparak artırma yapmış oluyoruz. Ve aralarına yapmadığımız için sayımız aynı şekilde kalmış oluyor. Yani modelin şekli bu şekilde oluşuyor. V'lerin arasında fıstık yapmadığımız için sayımız aynı şekilde aralarında iki zincir çekerek devam edeceğiz. Sonra şöyle katlayacağız. Elbisenin, elbisenin ön tarafında ve arka tarafında şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane şöyle ayırarak iki taraflı on on fıstıklarımız olacak. Şimdi dört sıra yaptım. Bu şekilde aynı işlemi yaparaktan ilerledim. Modelimiz tamamen bu işlemden oluştuğu için hani burayı tekrar tekrar göstererek sizleri sıkmak istemedim. Zaten aynı işlemi biraz sonra devam ettireceğiz. Şu ortadaki beş tanesinden elbisenin gövdesini yapacağız. Ben farklı renkleri kullandım. Siz aynı renklerde çalışabilirsiniz. İki sıra ondan, iki sıra ondan veya tek sıra halinde de yapabilirsiniz. Şimdi halka olduğu için herhangi bir yerden başlıyorum. Yani herhangi bir yerden dedim ama V'lerin tam ortasından başlamam gerekiyor. Fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. İki zincir çekerek yine aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı da kapatarak iki zincir çekiyorum. Bu şekilde. Sonra hemen yanındaki V'ye geçiyorum. Bunun da tam ortasından yine fıstık yapıyorum.
İki zincir çekip aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki V'ye geçiyorum. Kapatıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Aynı işleme devam ediyorum. Bunun gibi üç tane daha olacak şekilde beş tane V yapalım. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesini atlıyoruz kol için. Hemen altıncıya şöyle geçiş yapıyoruz. Ve yine tam V'nin ortasından bir tane fıstık yapıyorum. İki zincir çekerek aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Yine iki zincir çekerek bakın burayı kol olarak ayırmış olduk. beş tane. Bunun aynısını diğer tarafta da uygulayacağız. Ama öncelikle şu gövdenin arka tarafına yine beş tane pembe ipimizle devam edelim. Ve gördüğünüz gibi beş tane oldu. Şimdi diğer kol içinde yine beş tane böyle V'lerimizi ayırıyoruz. Bunlara herhangi bir işlem yapmıyoruz şu anda. En son kenar çevirme olaraktan kenar modeli göstereceğim. Bu şekilde birleştirdim. Sonra V'nin ortasına kaydırma işlemiyle geçiş yapıyorum. Bir zincir çekerek yine fıstık yapıyorum. Ve burada da aynı işlemi devam ettireceğiz. Aynı model V yapacağız. Aralarında iki zincir çekeceğiz. Ve yine dört sıra şeklinde yapacağız. Bu şekilde yine gidip gelerek şöyle önünde ve arkasında dört sıra V'lerimizi yapalım. Ve gövdemizi bitirmiş olduk. Şöyle. Şimdi etek kısmını yapacağız. Önce omuzları yaptık. Sonra gövde kısmını yaptık. Şimdi yine herhangi bir yerden ipimi şöyle ilmek yaparak sabitliyorum. Tam şöyle V'nin ortasına geçiyorum.
Şimdi buradan sonra etek kısmı olacağı için biraz burada artırma yapmamız gerekecek. Onun için önce bir fıstık yapıyorum. Arasında iki zincir çekiyorum. Aynı yere normalde iki tane fıstık yapıyorduk, V yapıyorduk. Bu sefer üç tane fıstık yapacağız. Şimdi ikincisini yaptık. Üçüncü için iki tane zincir çekerek yine aynı yere bir tane fıstık yapıyorum. Benim burada sarı ipim biraz ince olduğu için arkadaşlar ben burada normalde alttaki renklerim ipleri kalın olduğu için dört üçlü fıstık yaptım. Ama sarı ipim biraz ince durduğu için üçlü olarak yaptım. Ve şimdi V'nin tam ortasından yine artırma yapacağım. Dediğim gibi altlarda aşağılarda aynı yere iki tane yapıyorduk. Burada üç tane yapacağız. Ama hepsini üç tane yapmıyoruz. Şöyle iki tane üçlü fıstık yapmış olduk aynı yere. Bu şekilde. Şimdi tam ortaya artırma yapmadan aynı işleme alttaki gibi devam ediyoruz. Yani bir tane V yapıyoruz. Burası elbisenin orta kısmı olmuş oluyor. İki zincir çekiyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Şimdi beş tane önde, beş tane arkada olduğu için dört tanesini üçlü yapıyoruz. Tam ortasındakine ikili fıstık yapıyoruz. Yani burada şuradaki işlemlerin aynısını yapıyoruz. Daha fazla uzatmayalım. Bakın beş tane şu birinci, ikinci ve dördüncü, beşinci üçlü ortadaki bu şekilde sadece V olacak şekilde devam ediyor. Arka tarafında aynı yansımasını yapacağız. Bu şekilde arka sıramızda bitirelim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde yapmış oldum. Sadece ortasında iki tane var. Diğerlerinin her birinde üçer tane fıstığım var. Bu şekilde artırma işlemi yapmış oldum. Ve şöyle başladığım fıstığın tepesinden kaydırıyorum. Ortadaki zincire yine kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Sonrasında yine burada da bir artırmamız olacak. Sonrasında aynı işlem. Şimdi şöyle bir tane fıstığımızı yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz.
Ve onu da kapatıyoruz. Buradaki artırma bu şekilde. Yani bir tane V yapmış oldum. Sonra diğerine geçiyorum. Hemen yanındakine yani. Yanındakine de şöyle bir tane fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Bakın alttaki üç fıstığın üzerine dört tane fıstık yapmış oldum. Hemen iki zincir çekip yanındaki üçlü fıstığın ilkine arasına geçiyorum bu şekilde. Bir tane fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiş yapıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıp iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde de yine aynı yere dört tane fıstık yapıp artırma işlemi yapmış oldum. Burada V, V olarak buraya sadece bir tane ve kenarlarına da yine buradaki gibi dörder tane, arka kısmına da aynısının yani yansımasını yaparak devam edeceğim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde ilerlemiş olduk. Öndeki neyse arkadakini de aynısını yapmış olduk. Yani ortada yine artırma yapmadan kenarlarına dört fıstık yaparak devam ettim ve kapatıyorum. Yine fıstık arasına geçiyorum. Buradaki V'lerin üzerine yine V yaparak ilerliyorum. Bundan sonra artırma işlemim yok. Önce bir fıstık yapıyorum. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekerek yine buralara V şeklinde devam ediyorum. Dediğim gibi herhangi bir şekilde bundan sonra artırma yok. V, V diye iki sıra daha devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde alttaki işlemin aynısını şöyle uygulamış olduk. Şimdi dört sıra daha bir renkten buradakiler gibi en son bu rengi kullanarak devam edeceğiz. Toplamda beş renk olmuş olacak. Yani renk geçişi olarak dört tane. Ve gördüğünüz gibi etek ucunu da bitirmiş oldum. Elbisemiz bu şekilde tamamen bitti. Ben kenar çevirmeyle aynı renk yapacağım için alt kısmını da ipi kesmeden aynı renkle devam edeceğim.
Yani üst omuz bölümünde ve etek ucunda aynı işlemi yapacağım. Şimdi geri dönüş yaparak fıstık arasında değil de, yani V'nin arasında değil de bir önceki boşluğa ipimi geçiş yaptım. Sonra bir tane trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekerek trabzanın arkasından bu şekilde sık iğne yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Önce bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan. dört tane zincir çekiyorum. Hemen trabzanın arka tarafından bu şekilde sık iğne yapıyorum. Yani böyle bir çentik oluşturmuş oldum. Tekraren ikili trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Trabzanın arka tarafından şu şekilde tığımı batırarak sık iğne yapıyorum. üç tane oldu. Aynı yere dördüncü trabzan, dört zincir. Bakın şöyle tam trabzanın arka tarafından, trabzanın tepesine de batabilirsiniz. Ben arkasından yaptım. Değişen bir şey yok. Ve beşinci trabzanımı yapıp dört tane zincir çekiyorum. Ve sık iğne yapıp trabzanın tepesinden birleştiriyorum. V'lerin arasındaki iki, iki zincire bu şekilde şöyle sabitlemiş oldum. Şimdi tekraren tığın başına dolayarak V'nin ortasına ikili trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Ve trabzanın arka tarafından sık iğne yapıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Ve bu şekilde yine biraz önceki yaptığımız işlemin aynısını burada tekraren uyguluyorum. dört tane olmuş. Bir tane daha yapıyoruz. Ve yine bu şekilde hemen V'nin arasındaki değil de bir önceki iki zincirin üzerine bu şekilde sabitlemiş olduk. Bu işlemin aynısını tekraren bütün etrafında ve kol altında uygulayacağız. Şimdi ben şurayı da göstereceğim. Burada nasıl birleştireceğimizi şuralardan birleştirmeyi düşünüyorum. Sonra buralara da aynı kenar çevirme yapacağız. Şurayı size göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi kenar çevirmesini yapınca bu şekilde oldu. Kol tarafında şöyle bakın, kenarlarını bir göstereyim. Bitmiş hali bu şekilde. Şöyle Bazı yerlere altı tane yapmışım farkında olmadan. Şimdi kolunu birini bu şekilde uyguladım. Yine beş tane. Şurayı şöyle birleştirdim ve burayı nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Ve şöyle önce ilmek yapıyorum. Sonra bakın V'leri değil de V'lerden önceki boşluklara tam burada gösterememişim. Şöyle ikisini birleştirerek bu şekilde sık iğne yapıyorum. Tekrar bu taraftaki zincire geçiyorum ve buraya da yine biraz önceki işlemin aynısını tekrarlıyorum. Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bilgisayarın pili bittiği için tekrardan hemen şarja takmam lazım. Hep videolarımızda tekrar tekrar dediğimiz için <laughs> pili takarken bile, yani şarja takarken bile tekrardan <laughs> kelimesini kullandım. Neyse arkadaşlar, şimdi bakın burada kollardan dört tane çentik yapmış oldum. beş tane değil. Yani burası çok fazla hani böyle kabarık kabarık durmasın, büzüşmesin diye şöyle dörtlü dörtlü çentiklerimizi buradaki gibi yapalım. Ve bu şekilde başlayarak beş tane yapmış oldum. Bitiş olarak şöyle V'den sonraki zincire sık iğne yapıyorum. Sonra da başladığımız yerdeki sık iğnenin içerisinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir iki zincir çekerek ipimi sabitleyip kesiyorum. Ve şimdi şöyle gizliyoruz iplerimizi. Zaten çok fazla ipimiz yok. Gizlememiz gereken ama yaparken baştan temiz yapalım. Ve gördüğünüz gibi lifimizi bitirmiş olduk. Ben aslında bunu lif olaraktan bu şekilde çalışmıştım. Sonradan aklıma şöyle bebeğin üzerinde kullanmak geldi. Yani böyle oyuncak bebekleriniz varsa amigurumi falan, onlara da çok güzel bir elbise modeli olmuş oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin.